Merhabalar, Konya Çimento. Konya işte flamaları yaptı. Onun flamasının 830 lira gibi bir hedefi vardı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam 810 lira, 820 lira. Bir önceki videodan izleyebilirsiniz. Oraya geldi ve tekrar salmaya başladı. Şimdi önce bir de şu hatırlatmayı yapayım. Benim hiçbir yerde Telegram'da şurada burada bir hesabım, kitabım yok. Videolarımı kullanıp da bakın şuraya gelecek, buraya gidecek, uçacak, kaçacak diyenler olabilir. Ben videomda böyle bir şey de söylemiyorum zaten. Bunu bir önce bir söyleyeyim. Bakın hiçbir yerde hesabım yok. Kimseye de hayatımda şu kağıdı alın, bu kağıdı satın demedim, demem de. Neyse konumuza dönelim. Şimdi Konya Çimento dediğim gibi flamaları yaptı. Flamaların hedefine gitti. Bu ikinci flamasıydı. Tekrar gitti. Şimdi burada flama değil, başka bir yapı bu oluşan. Yani şuradaki flamanın içine giriş gibi değil bu. Daha sert açıkçası. Şöyle bir ters yüz olma durumu var burada. Ters yüz olduktan sonra tabii burada artık 600 liraya kadar salıyor ki normal beklenebilir ters yüz durumlarında bu tür aşırı kayıplar. Gördüğüm kadarıyla 20 gün destek oluyor. Yani 630 lira şu anda bir destek sağlamış gibi gözüküyor ama henüz ilk teması, yani buraya ikinci veya üçüncü teması da yaparsa 630'un üstünde kalmayı başarırsa zaten zamansallıktan şu çok kısa, yani böyle trend aslında doğru değil çekmek. Yani bunu 2 saatlikte ben çeksem daha iyi olur ama 630'un üstündeki dediğim gibi kalışlar şu trendin en azından yataylıktan ve zamansallıktan kırılmasına, gerçi bunun zamansallığı bir günde sebep olur. Dolayısıyla yani oranın üstünde kaldığı zaman iyidir. O bir taban yapmaya başlayabilir ya da yapması beklenir ama kırılım durumunda 50 gün 524'te arkadaşlar, 50 güne kadar <clears throat> gevşemesi de beklenebilir. %100 mü? Değil. Yani 590'dan 80'den de dönebilir, yere de bilir veya 50 günde kırabilir. Ama takip edilmesi gereken seviye 50 gün seviyesi. Orası da kırılırsa işler tatsız yere gider yani. Öyle çok da iyi yere gitmez. Baktığımız zaman MACD daha henüz aşağı doğru kesememiş ama aşağı yönü gösteriyor. RSI'de yataylaşma gösteriyor biraz daha. Ama MACD'de tabii şu dik şeyde açıyı, bir dik açı yapmış o. O açıyı da kırmış açıkçası. Hatta bunun 2 saatine de bakalım ya. Çok sert hareket ediyor. Evet, 2 saatlikte de şöyle bir hani düşen trendini değdiğini, hafif geçme çabaları olduğunu ama geçemediğini görüyoruz. Orada da 50 birime bakarsak 668'de altına salarsa, yani bunu çok kısaca arkadaşlar kullanabilir. Onu söyleyeyim. 618-620 seviyesi destek olarak burada beklenir. Onun altında 556 lira desteği mevcut.
Bunları kırarsa 2 saatlikte zaten günlükte biraz evvel söyledim. Burada şöyle bir şey var dikkatimi çeken. Şimdi MACD çok fazla eksi değerlere gelmiş. Yani eksi 14, eksi 9. Şöyle geriye doğru bakarsak böyle bir değeri 7 Ağustos'tur burası. Orada görmüş. Şu an Mart ayında görmüş. 2 saatlikte böyle bir değere MACD kolay gör. Yani 2 saatlikte göreceği aslında daha kolay görür de her zaman görmez diyelim. Eksi 8 var tepki verdiği yer. Hani MACD açısından bir tepki bölgesinde diyebiliriz. Aslında oraya da o tepkiyi de vermiş. Vermemiş de değil yani yukarı doğru düzeltmiş. Şimdi bir şey beklemek lazım. Yani işaretçi olarak bir MACD kullanırsanız burada tabii mavinin eksi 9'da mavi. Ben 14 dedim, özür dilerim. Eksi 9'da, eksi 4'te de bu turuncu olan var. Yani mavinin eksi 3'lere falan çıktığını görürseniz o zaman işler biraz daha yoluna giriyor demektir. Zaten onu görmeniz için de muhtemelen fiyatın 700 liranın üstlerinde olması gerekir diye düşünüyorum. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey Konya Çimento için yok. Herkese iyi haftalar dilerim.